Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 102 seçmeli sözleşmeden aldığımız bombacı Bale'ı test edeceğiz. Hadi sizler de hazırsanız bütün özelliklerine tek tek bakalım. Bence plaseleri bedava olmasına rağmen gayet güzel gidiyor. Sadece doğru açıyı bulmak ve o barı düzgün doldurmak gerekiyor. Diğer türlü ya direğe ya da direktman dışarı gidiyor. Yine de tabii ki Van Basten ya da Cannavaro, Oliver Kahn gibi kartlar da gerçekten çok üst düzey kartlar ve herkes de ilk 11 oynayacak kartlar. Free kickleri fena değil. Korner, duran top gibi şeyleri 95 gücünde kullanıyor. Yani aslında topun başına geçtiğinde gol olma ihtimali %70 diyebiliriz. Ancak tabii ki bu kadar şeyin yanında belli başlı dezavantajları da var. Ofansif farkındalık, top sürme, pas verme, alçaktan ve yüksekten pasları diğer oyunculara göre gerçekten çok düşük. Burada da penaltı vuruşu sağlam vuruyor tam 90'a. Benim bu kartı puanım 10 üzerinden 7. Evet, bomba plasesi var ancak diğer ofansif farkındalık ya da top sürme gibi özellikleri biraz sönük kaldığı için 10'da 7 diyorum. Tabii ki siz eksiğiniz neyse onu alın. Cannavaro oyunun en iyi stoperlerinden biri. Oliver Kahn da aynı şekilde oyunun en iyi kalecilerinden biri. Bunların ikisinden birini alabilirsiniz. Seçmeliden Cannavaro alırsınız. Paketten de Oliver Kahn çıktıysa gerçekten çok şanslısınız demektir. Bugünkü video bu kadardı. Beni takip edip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum.